Allah sizi yaratan, sonra rızıklandıran, sonra sizi öldüren, daha sonra da sizi diriltecek olandır. Peki ortak koştuklarınız arasında bunlardan herhangi birini yapabilecek olan var mıdır? Allah onların ortak koştuklarından uzaktır ve yücedir. Karada ve denizdeki bozulma, insanların elleriyle yapmış olduklarından dolayı ortaya çıkmaktadır. Belki dönerler diye Allah, onlara yaptıklarının bir bölümünün acı sonuçlarını tattıracaktır. De ki, yeryüzünde gezip dolaşın ve daha öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görün. Onların çoğu Allah'a ortak koşarlardı. Öyleyse sen Allah katından dönüşü olmayan bir gün gelmeden önce yüzünü gerçek dine çevir. O gün insanlar birbirlerinden ayrılacaklardır. Kim inkar etmişse inkarının sorumluluğunu yüklenecektir. Kim de iyi iş yapmışsa bunlar da kendileri için hazırlık yapmış olurlar. Çünkü Allah inananları ve iyi işler yapanları kendi lütfundan ödüllendirecektir. Kuşkusuz O, inkarcıları sevmez.